Arkadaşlar selamlar. Yeni bir Clash of Clans bölümüne hoş geldiniz. Lig savaşınız ikinci günü devam ediyor. Hemen dilerseniz bakalım. Şampiyon bir liginde savaşmaktayız efendim. Birinci günü sonlandırdık. Hemen birinci günün de sonuçlarına bakmak istiyorum sizlerle beraber. An itibariyle 41'e 38 dünü kapattık arkadaşlar. Hemen ikinci güne geldiğimiz takdirde ise şu an rakip 15 savaşının tamamını yapmış. Biz iki savaşla beraber 5 yıldızdayız. Kalan savaşları videoda toparlayabildiğimiz ekibin içerisinde yapmaya çalışacağız. Hemen dilerseniz ekip arkadaşlarıma bir ses verelim. Hemen seri şekilde başlayalım. Dostlarım selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Arkadaşlar şimdi ufaktan başlayalım.
Aleykümselam.
Bugün iki savaşçı yapıldı. Hızlı hızlı biraz devam edelim istiyorum. Şimdi Yusuf arkadaşım biraz acelem var abi, ilk savaşı ben yapabilir miyim demişti. Yusuf dilersen senle başlayalım. Hemen sen saldırını gerçekleştir. Arkadaşlar bu arada günlük olarak lig savaşlarımızın videosu gelmektedir. Muhakkak like atıp abone olmayı unutmayın tüm serilerin devamı için. Onu belirtelim. Şu an Yusuf'un savaşıyla başlayacağız. Ben de hemen şöyle bir ses kontrollerine bir bakayım. Okey, sıkıntımız yok. Hemen savaşa devam. İlk savaş geldi arkadaşlar. Hızlı şekilde giriyorum. 8 orman binicisi, 2 adet titan görüyorum. Başladı. Yusuf kardeşim kolay gelsin. Hadi bakalım, şansın bol olsun abi. Şu an Titan'ın birini sol taraftan gittiğini görüyorum. Uçan kışlayı bıraktı. Ordu tamamen içeride. Buğra nasıl gidiyor savaş?
Abi şu an güzel gidiyor.
Valla bence de ideal. Ahmet baktın mı nasıl gidiyor? 5 kişi izliyoruz ama. Abi şampiyon şu an sol tarafta hızlı hızlı savunmaları temizliyor.
Güzel gidiyor güzel.
Şu an gidişat güzel. Tam hemen hemen istediğimiz gibi diyebiliriz. Belediyeye doğru yaklaştık. Şu an monoliti indiririz. Heh, tamam, kraliçenin dönmesi çok güzel oldu. Monolit çevresi de iniyor. Abi bir iki savunma daha gider ayak alırsan çok mükemmel olacak. Belediyenin dibindeyiz. Hadi bakalım. Kralın yeteneği var. Kraliçenin yeteneği var. İki buzumuz var. Bir şifamız, bir de görünmezliğimiz var. Şimdi sarmaşık da kullanıldı bu arada. Abi şu an kraliçe kullanıldı. Ama kral hala bekliyor belediyenin dibinde. Abi belediye açılacak mısın artık? Abi iki buz var. Dikkatli şekilde kullanması lazım. Kral belediyeye döndü. Yok abi 3 sanmıyorum. Çok zor bir ihtimal.
Görünmezliğim var bir tane.
Abi kraliçeyi öldürdü ya. Abi gözünü seveyim, ne yapıyorsun? Yusuf'cum ne yapıyorsun Yusuf? Belediye... La artık öyle bir duruma geldi. Belediye al bari, belediye al, tekte kalma. Dondurmayı unutma.
Nazarımız değdi.
Allah. En azından belediye alsın da abi şu an acayip tırstım ya. Tek yıldız gözüküyor. 57 saniye süre var. Orayı aldıktan sonra belediyenin dibine gider. Belediye alır, 2 yıldızla çıkar en azından. Abi var ya ucu ucuna gitti gene ya. Evet, belediye de düştü.
Oyunun
2 yıldızla beraber zehirini at, kurtul abi. Sen de kurtul, biz de kurtulalım. Yusuf kardeşim eline emeğine sağlık. Şimdi.
eline sağlık Yusuf.
Eline sağlık.
Maalesef abi kusura bakmayın.
Yok estağfurullah, sorun yok abi. Herkes 3 olacak diye bir şey yok. Herkesin başına aksilikler gelebiliyor. Dostlarım İsterseniz direkt ben gireyim. Şu an hala Yusuf'un savaşı devam ediyor. Ben bugün bir 15. sıraya bir operasyon gerçekleştirmeyi planlıyorum. Var mı son istediğiniz arkadaşlar bir şey? Ben giriyorum yoksa.
Bol şans abi.
Bol şans abi. Çok zorlayacak seni ama alırsın sen.
Eyvallah. <laughs> Relax.
Eline kuvvet, ikide kalma lütfen.
Relax arkadaşlar. Giriyorum ben. Hadi bakalım. Hemen şöyle bıraktık orduyu. Şöyle içeriye hunharca girelim. Tam şurada bir öfkemi kullanayım. Tamam, çok güzel. Şuradan son birimleri atıyorum. İçeride biraz ordunun canının yanmasını bekliyorum. Yani biraz canı azalsın. Şöyle zeplinimizi bırakabiliriz artık. Zehir de patladı zaten. Çok güzel, sıkıntı yok şu an. İstediğim gibi diyebilirim. Tamam, şöyle bastık bakalım, artık içeriye doğru gidelim. Hemen şurayı bir tur donduralım. Gel abi. Biraz da tuzakları toplayarak gel. Klonlarımı aldım. Tamam, çok güzel. Abi bulmasam zaten arkamızdan ağlardı. Hemen buldum. Bu arada şuradan hemen şampiyonu devreye sokalım. Kasırgayı bulmasam zaten olmuyordu arkadaşlar. Kesinlikle bulmam lazımdı onu. Çok şükür. Aksatmadık. Bu elde bulduk arkadaşlar direkt. Şimdi şu rakip... Heh, çok güzel. O ölmesi çok iyi oldu. Bir tane buzum var. Onu da belediyeye saklıyorum. Çok güzel. X'yi de düştü. Arka taraftan ordumuz geliyor. Ön taraftan da tabii ki gidiyor. Bir tane Valkyrie'm vardı. Hemen topun üstüne attım. Ordum içeriye doğru çok güzel. Bu arada sol taraftan biraz sağlam destekli geliyoruz. Çünkü kralım, kraliçenin şampiyonu yeteneği var. Elimde bir adet de buzum var. O halde arkadaşlar direkt bir dondurmamı şöyle atıyorum. Üçlü grubu direkt donduruyorum kraliçeyle beraber. Abi orayı ulan tuzaklar arka arkaya çıktı. Bari buz golem sen patla. Sen patla abi. Ordu zarar görmesin. Tamam, çok temiz arkadaşlar. Hero'ların yeteneği kalarak da güzel bir üçlük attım. Arkadaşlar ben üstüme
Eline sağlık abi.
Eline sağlık Ali.
<laughs> eyvallah, ben üstüme düşen görevi yaptım abi. Size yorumlamak kaldı. Tamam.
Elinize sağlık.
3B.
Dünün acısını çıkardık.
<laughs> Yani dün ufak tefek öyle %88'lik bir aksilik oldu ama o da olur arkadaşlar. Yapacak bir şey yok yani. Şimdi 3 yıldızımızı da buradan attık, çok temiz. Tüm ekip arkadaşının eline sağlık dostlarım. Sıradaki arkadaşın savaşıyla devam. Sıradaki savaşa an itibariyle girmiş bulunmaktayız. Efsane Kanarya, yani Buğra arkadaşımız savaşıyla devam ediyor arkadaşlar. Roket balonlarla beraber zeplinimiz gelmiş bulunmakta efendim. Şimdi belediyenin yakın bölgesinde kraliçe ile beraber bu sefer şeytanın bacağını kırarak muhtemelen belediye indirecek arkadaşımız. Hemen bekliyoruz, şu an görünmezlikler geldi. Klonları beklerken iki klonla beraber öfkemiz ve bir adet daha görünmezliğimiz kullanıldı arkadaşlar. Şimdi muhtemelen monolit, zehir kulesi, belediye ve rakip kraliçe diyeceğim. O ölmüş zaten arkadaşlar. Tamamı temizlenecektir. Belediyeden çıkardık tertemiz. Buğracığım eline koluna sağlık kardeşim. Şu ana kadar gayet güzel gittiğini söyleyebilirim.
Teşekkürler abi.
Bakalım içeri nokta. Ah be ulan monolit de düşseydi ne kadar tatlı olurdu. Bu arada kalan süper okçular çok mükemmel. Üst tarafı da temizleme desteğinde bulundu. Çok mükemmel ilerlediğini düşünüyorum. Şimdi gelelim içeriye. Sol üst taraf gerçekten temizlenmiş. Gayet de güzel temizlik olmuş bu arada. İçeriye giriş başladı. Savaşın gidişatı hakkında biraz bilgi verebilir misin?
Abi şu an güzel gidiyor istediğim gibi.
Çok güzel. Bir adet droid geldi bu arada. Abi tuzaklara bak. Allah'ım. Bu arada kasırgayı da buldu. Abi şu an
Her şey kontrol altında demiş miydim abi? <chuckles>
bundan korkuyordum, yalan yok. Şu an güzel. Tamam, oralar da temizlendi. Eline sağlık.
3 geldi ya.
Valla geldi gibi duruyor. Çünkü şampiyonumuzun yeteneği var. Kraliçemizin yeteneği var. Oldu gibi be Buğra, ne diyorsun?
Abi istersen özellikleri arttırabilirim.
<laughs> Tamam, şova gerek yok arkadaşlar.
<chuckles>
Şova gerek yok. Kardeşim eline emeğine sağlık. Güzel bir üçlük daha izlemiş olduk Buğra arkadaşımızdan.
Teşekkürler abi.
Dilerseniz sıradaki arkadaşımız hemen hazırlansın. Onun savaşıyla devam edelim. Kenan sendeyiz abi, ne diyorsun?
Olur abi.
Kenan komutanın savaşıyla devam edelim arkadaşlar. Kenancığım hemen sen de gir kardeşim. Buğra'nın savaşından sonra direkt sendeyim ben. Sen savaşına başlamış ol. Şu an efsane kanaryaya temiz bir üçlük attı kardeşim. Abi bas bas yetenekleri eve mi götüreceksin oğlum?
<chuckles>
Diğer savaşa mı saklayacaksın? Artık bırak.
Evet abi o çok önemli.
Tabi. Diğer arkadaşların savaşına bırakmak çok önem arz ediyor. Kardeşim çok güzel bir üçlüktü. Eline sağlık diyorum. Hemen Kenan komutanın savaşıyla devam edeceğiz.
Tamam.
5 savaşta 13 yıldız atıldı. 2 filemiz var diyebiliriz. Yani ikişer yıldızda. Bir kara şövalye sağlık olsun. Bir de 10. sırada Commander Chef Tufan arkadaşımız sağlık olsun kardeşim. Kalan kısımların hepsini tamamlarsak güzel ilerleyeceğini düşünüyorum. Kenan komutan nerede kaldın abi? Savaş gelsin. Lan hadi saldır. <laughs>
Girdi.
Saldır artık. Crusher saldırıya girmiş bulunmakta. Kenancığım öncelikle bol şanslar diliyorum kardeşim. Hadi bakalım şansın bol olsun. Orman biniciler geliyor sol taraftan. Hemen Valkürlerle de ufak tefek çevre temizliğiyle beraber. Buz golemleri bırakıldı. Kral, kraliçe, onun yanında koruyucumuz hepsi içeride. Hadi bakalım. Şimdi Zeppelin'imiz de geldi bu arada. Hemen abi ne ara patladın ya? Lan bu abi buz golemler aşırı çabuk patlıyor gibi geliyor bana. Koruyucunun yeteneği geldi bu arada. Zehir de geldi.
Volkler var ya.
Abi şu an bak.
Aa,
Ah zehir de. Lan arkadaş zehir orada. Onun yanında buz golemleri patlıyor. Geldi klonlar, öfke de geldi. Tamam. Biraz daha arka tarafa. Tamam çok güzel. Ya abi ya abi ya. Ölmeden önce şu balonlar. Ha tamam çok iyi. Ulan bir an dedim sadece balon mu var? Şuradaki monoliti kaya saçarı da alsaydı çok tatlı olacaktı bu arada. Neyse. Kraliçemiz sol tarafı komple tek başına alır. Sağ tarafta ordumuz ne durumda diye baktığımda. Abicim şampiyonumuzun yeteneği var. Bir tane de buzumuz var. Bak buzu ne yap biliyor musun abi? Yukarıda kraliçeyle çoklunun orada gider mi? Yoksa kaya saçara mı saklasak? Bence kaya saçara sakla, kraliçe kaya saçara alabilir. Yani
Özelliğiyle gitmesin de ona
Kullandım.
gerçi aynen özelliğine de dikkat etmek lazım onun.
bir dikkat.
Bu arada temizlik birimlerine dikkat et. Temizlik birimi lazım olacak sana. Ah be. Kraliçemiz Mefta. Haaland. Bas gaza abi. Bas gaza alırsın. Babayı alırsın. Ha, şampiyonumuzun yeteneği var, tamam. Sıkıntı yok arkadaşlar. <laughs> Kenancığım, savaşın son durumu hakkında bilgi verir misin?
Sürenin dolmasını bekliyorum.
Oo kankim yakışır.
İddialı.
Çok iddialı. Bu klan üyelerini seviyorum. <laughs>
<laughs> Şurada biraz belki.
Bas abi şu yeteneği bas. Ne bu yetenek arttırma hevesiniz ben bilmiyorum ki. Abi şampiyon 1'de savaşıyorsunuz. Kendinize gelin biraz. Şampiyon 1'de yetenek arttırmak nedir? Bas adamsın.
Aa, sen de arttırdın abi 3 tanesi.
Oraları karıştırmayın arkadaşlar. <laughs> Bir çılgınlık yapmış olduğumuz doğrudur abi.
Aha. Biniciler ölürse time fail olacak.
Biniciler şu an bir...
Aa, dev bomba. Time fail oldu.
Dün de Time Fail'den gitti 3 yıldız ya.
Oğlum sen niye yetenek arttırmaya çalışıyorsun?
Yetenek arttırmadım abi de şeyi beklemiştim ya.
<laughs> Abi ya bir time file.
Biraz daha ilerlemiş.
Kötü oldu.
Sağlık olsun.
Allah seni kahretmesin ya. Time file. Lan oğlum o kadar iddialı konuştum, öyle olmadı be Kenan.
<chuckles> Demek ki neymiş abi?
Abi bende bir şey var, ben bir banyo yapıp geleyim.
<chuckles>
Abi bana müsaade beyler. <laughs> Kardeşim canı cemalin sağ olsun ya, sorun yok abi.
Kusura bakmayın abi ya.
Estağfurullah, önemli olan eğlenmek abi, canın sağ olsun.
Estağfurullah.
Dostlarım hemen sıradaki Komutan Ahmet'in savaşıyla devam edelim diyorum. Birinci komutanı geride bıraktık. Kenan komutan gitti. Gelelim Komutan Ahmet'e. Abi hazır mısın? Hazırsan yardır gelsin Komutan Ahmet'i izleyelim.
Bol şans Ahmet abi.
Ahmetciğim kardeşim bol şanslar diliyorum. 11 tane süper barbar. Bunun yanında roketler geldi, Zeppelin geldi.
Tuzaklara bak abi ya.
Oha! <laughs> Oğlum sizde bugün bir şey var ha. Nasıl bu kadar tuzağı bir anda bulabiliyorsunuz? Ayrı bir yetenek istiyor.
Bu da Ahmet abinin şansı.
Ayrı bir yetenek ya. Tamam, klonlar geldi, bir görünmezlik daha. Belediyeyi düşürüyoruz efendim. Yalnız şimdi adam güzel temizlik yaptı. Yiğidi öldür hakkını yeme. Abi kartal topu da düştü. Belediye de düştü. Daha ne olsun, bak biraz daha zorlasa çoklu topu da alacaktı ama neyse. En azından biraz daha birimlere hasar vererek aşağı çekecek. O da zaten Titan'a destektir abi. Çok güzel. Şimdi bir Titan gider. Kelle avcımız var mı? Çok güzel. Bir adet de kelle avcımız. Aa, oradan mı bıraktın? Allah Allah, çok şaşırdım. Ben yukarıdan bırakırsın sandım ama. Dur bakalım. Açtığı noktayı bitirerek gidecek.
Evet abi, kelle avcı yersiz atıldı ya.
Çok yanlış gidiyor sanki.
Kelle avcısını yersiz atmadı mı? Gitti yemedi abi. Yani orada kelle avcılık ne vardı ki? Olabilir, olabilir abi. Ama biraz daha dikkatli olmamız lazım ama Şampiyonluk'ta savaşıyoruz. Her salisenin, her birimin önemi var. Beyler sakin olun, kendinize gelin. Başaracağız. Şu Ahmet şuradan bir üçlüğünü alsın, toparlayacağız gençler. Görünmezlik orada kullanıldı. Bu arada koruyucumuzun, kraliçemizin, şampiyonumuzun yeteneği mevcut. Onları biraz daha dikkatli şekilde kullanmamız lazım. Evet, ordunun şu an gidişatına bakınca iyi noktada olduğunu düşünüyorum. Sol tarafta kralın yeteneğiyle beraber birçok birimi tek başına indirecektir eminim. Şu an onu beklemekteyiz. Ayımız da şu an gayet iyi gidiyor diyecektim. Tanklık yapıyor en azından. Abi kralın yeteneği geldi. Hadi bakalım. Top şu an kralda. Kral bayağı bir birimi temizledikten sonra arkasından şampiyonun yeteneği gelirse tertemiz bir üçlük izleriz. Şu an fena değil. İçerideyiz. İçeride ama. Şampiyonun yeteneği gelir mi? Bekliyoruz. Hala basmadı. Israrla bekliyor. Abi aldı ya. Tamam tamam. Bir kaya saçar var abi.
Aldı abi aldı.
Kendine ağırsa vuracak.
Eline sağlık Ahmet abi.
Tertemiz.
Eline sağlık abi.
Ahmet kardeşim eline emeğine sağlık. Çok güzel bir üçlükle beraber bizi biraz daha rahatlatmış oldun. Komutan Ahmet'i de şu an bir 3 yıldız yazmış bulunmaktayız arkadaşlar. Şampiyonun yeteneği de geldi. Şimdi sıradaki arkadaşımızın savaşına geçeceğiz. Hemen sıradaki dostumuz hazır olsun. Onun yanında bizler de skora son defa bir bakalım. Ne noktadayız? 7 savaş yapıldı. 18 yıldızdayız. Totalde 3 yıldız eksiğimiz var. 36 yıldızı geçmemiz lazım bugünkü savaşı kazanmak için. Sıradaki arkadaşın savaşıyla devam. Şah Süleyman'ın savaşıyla devam ediyoruz. CGkose Akademi klanından, yani bizim ikinci klandan mezun olduktan sonra bu sezon ana klana yükselmeyi başaran arkadaşlardan biri daha dostlarım. Bugün kendisi ana klanda lige girdi bu sezon için. Bakalım başarılarının devamını diliyorum. Nasıl bir savaş gerçekleştirecek? İlk günün savaşında sesteydi ama dahil olamadı. Bugün ikinci günle beraber videonun içerisinde bizlerle kendisi şu an savaşına başladı. Abi indirdiği nokta çok güzel.
Klan Kalesi çıkmadan indi abi.
Abi klan kalesini alma aynen çok mükemmel.
Süper oldu o.
Şu an belediye ile beraber birçok noktayı da alacak. Abi çokluyu da alır. Yukarıda kartal topuna kadar gidebilir bu arada. Abi tekneyi indirdi, vur. Yukarıya vur. Of çok iyi. Abi kartal topunu da indirdi.
Güzel. Çok iyi.
Daha ne olsun? Adamsın sen adam.
Köyün sol tarafı yok abi.
Abi sol taraf komple bitti.
<laughs>
Süper okçu ile beraber. Şimdi sen buraya o ya birimleri nereden atsan 3 gelir yani. O derece.
Bu arada Klan Kalesi'ndeki buz golemle bir adet balon.
Yalnız kraliçe sola kayabilir burada.
Aynen. Abi zaten o sola gitsin ya. Solu temizleyerek gidebilir bence. Gerçi sağ taraftan orduya destek verse daha iyi olurdu ya. Dur bakalım abi. Zaten sol taraf komple yok. İçeriye giriş önemli. Kraliçemiz, koruyucumuz, şampiyonumuzun yeteneği 8 adet de süper barbarımız. Abi ben şimdiden söyleyeyim yani garanti 3.
Birinci yılda istersen.
O kadar temizlikten sonra gelmeme lüksü yok zaten. Bu arada şu balon var ya hala kralın etrafında dolaşıyor. Dur bakalım abi. Dur bakalım. Koruyucunun yeteneği bu arada yerinde geldiğini düşünüyorum. Bir şifa kitabı da öfke kitabıyla beraber. Kralımızda ne var? Eldivenli öfke. Tamam, güzel. Şampiyonumuzun yeteneği de mevcut. Şampiyon biraz aşağıda kullanılır. Bu kısmı da zaten kraliçemiz alarak geliyor. Yani şu ana kadar ben gidişatı güzel buluyorum. Süleyman biraz bahsetmek ister misin gidişattan? Bu arada kelle avcısı bayağı kraliçeyi aldı. Kralın yeteneği gelebilir gibi duruyor. Geldi. Aynen. İçerideki birimlerde de abi şu an çok temiz.
Güzel oldu.
Şampiyonun da yeteneğine bas kardeşim. Tertemiz bir üçlükle beraber Şah Süleyman'ın savaşını da sonlandırmış oluyoruz.
Eline sağlık.
Çok mükemmel. Şimdi dostlar geldik Diriliş Berke'nin savaşına. Berke'cim hazırsan sen de gir kardeşim. Şu an bu savaş bitti. Şah Süleyman'dan oraya bir 3 yıldız daha yazmış bulunmaktayız. Eline emeğine sağlık. Totalde ise 8 savaşta 21 yıldızımız bulunuyor. CG Berke'nin savaşıyla devam. Berke'nin savaşı an itibariyle gerçekleşmiş bulunmakta. Canlı izleme moduna geçtik. Düzen bu şekilde dostlarım. Kendisi ejder ejderha binicisi kombinasyonuyla bir savaş yapacak. Dünkü savaşında çok easy bir şekilde 3 yıldız almıştı. Bugünkü savaşı da gerçekten merak ediyorum. Ejderler, ejder binicileri, balonlar hepsi bırakıldı. Zeppelin'le beraber koruyucunun yeteneği geldi. Şu an koruyucunun yeteneği tam ucu ucuna basması gerçekten mükemmel bir olaydı. Hala gidiyor ve görünmezlik. Abi bakar mısın? Süper minyonların şimdi yapacağı işi görün. Bakınız. Monolit çevresi düştü. Belediye yönelecek mi diye bekliyorum. Belediye yönelildi. Belediyede düşüyor. Alt noktanın tamamını bitirdi. Kasırgayı çıkardı. Abi orta noktada bir şey bırakmadı. Oğlum sen nasıl bir adamsın? Helal olsun. Valla tek kelimeyle helal olsun diyorum şu an Berke'ye. Al orayı da kardeşim.
Hala temizlik yapıyor.
Abi ha <laughs> ben şu an oradayım ya. Ejderlere hiç bakmadım. Ejderler nerede? Aa, oğlum senin ejderler yok.
Öldü. <laughs>
Ejderler olmadı.
Senin ejderler nerede?
Sıkıntı yok.
Oğlum senin savaşı süper minyonlar yaptı. Ejderler nerede?
Ejderler destek elemanı.
<laughs> Oo, bu arada dikenli topla beraber ufak bir yargı operasyonu modu açtı.
Aslında süper.
İçeriye doğru gidiyor. Kraliçemizin yeteneği var. Şampiyonumuzla beraber fişi çekiyor. Kardeşim eline emeğine sağlık.
Güzel bir üçlük.
Şu an Berke'ye güzel bir 3 puan daha yazmış bulunmaktayız. Ulan gider ayak bir tane de okçuya vuraydım be.
Neyse sıkıntı yok. Berke'nin savaşıyla beraber çok güzel bir üçlük daha almış bulunmaktayız. Şu an 3 yıldız alınmış bulunmakta arkadaşlar. Hemen geri çıkalım. 24 yıldız tertemiz. Emre arkadaşımızın savaşı bekliyordu. Emre'nin savaşıyla devam. Evet, Asil Türk'ün savaşı gelmiş bulunmakta. Emre kardeşim, şimdiden bol şanslar diliyorum. İçeriye giriş başlamış. Bu arada Devok kullanılmış. Bak arkadaşlar 18 seviye Devok. Bu arada geri çağırma kullanıldı. Alt noktayı biraz temizledikten sonra hala birimi bekliyorum. Oo. Abi direkt bir duvar yıkıcı ve kralın... O neydi lan? Oğlum dikenli topla ne yaptın? Abi.
İçinden geçti ortalığı.
<laughs> Abi sen ne yaptın öyle? <laughs> Adam oyuncu baba, adam oyuncu. Şu an buz golemlerini falan da orada indiriyor. Çok güzel. Ejderler geldi bu arada. Ah, Zeppelin kasırgaya yakalanıyor. İçeriye kadar gidebilecek mi soru işareti derken yolda patlayacak. Allah'a yetişir mi? Oo.
Görünmezlik.
Allah'ım. Oğlum nasıl yetişti? Görünmezliğe de dikkat etmedi ama belediye düşmedi. Dur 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 abi, sıkıntı yok. Bir adet buzumuz var. Ve ejderler içeriye doğru geliyor.
Şampiyon alır da orayı.
Monolit'i şu an bir tur dondurdu. Abi monolite gitmeleri iyi oldu. Tamam, bir tur daha belediye donduruluyor. Şimdi belediye açıkta kaldı.
3 abi.
Şampiyonun yeteneği var. Abi bence de 3 geldi gibi. Şimdi ejderler belediyeyi zaten alır. Onlar oradan çıkmasa bile diğer kısımlardaki zaten çok rahat bitiriyor. Abi gider ayak al. Çak bir tane daha. Çak. Son bir vuruş. Adamsın. Tamam. Bu ejderin hakkı ödenmez arkadaşlar. O ejderin hakkı ödenmez. Şimdi bir tık bekle, o zehir kısmı bitsin abi. Şampiyonun yeteneği gelsin. Tamam bitsin. Şimdiden eline sağlık diyebiliriz. Şu an şampiyon aşağı noktaya doğru geliyor. Biraz daha can azalabilir. O şekilde basmak daha mantıklı gibi geldi. Bu arada kraliçe hala çok güzel temizlik yapıyor abi. Gerçekten bak, bomba kulesini de al. Tamam, şu an çıkacak binicilere hasar verecek hiçbir şey yok. Kardeşim bas bitsin savaş. Bas bitir abi.
Bekle ya.
Ya
Hayır.
Eline sağlık abi.
arttırma. <laughs> Arttırma, bas gitsin abi, bas bas. Tertemiz. Kardeşim eline emeğine sağlık diyorum. Emre'den de çok güzel bir üçlük izledik.
Eyvallah.
Dostlarım, katılan tüm arkadaşların eline sağlık.
Elinize sağlık.
Katılamayan arkadaşlar da ya müsait olamıyorlar arkadaşlar ya da daha sonra yapmaları gerekiyor. 10 savaşta 27 yıldızımızı attık. Kalan 5 savaşta her halükarda kalan 5 savaşın 5'inde 2 yıldız bile alınsa totalde abi 10 yıldız eder ve biz bugünü kapatırız. Tabii bir aksilik olmadığı sürece. Sizce arkadaşlar bugünü kaç yıldızla kapatırız? Yorumlara yazmanızı bekliyorum. Katılan arkadaşların eline sağlık dostlarım. Son olarak söylemek istediğiniz bir şeyler var mı?
Herkesin eline sağlık.
Bir de beğenip like atmayı unutmasınlar.
<laughs> Eyvallah.
Rakipler bizi düşünsün. Biz rakipleri değil.
<laughs> Eyvallah. Dostlarım görüşmek üzere. Muhakkak like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.